Bu videoda bilim iletişimcisi Bill Nye tarafından sunulan ve Voyager 1'ın uzayda geçirdiği 47 yılın ardından keşfettiği inanılmaz bir bulguyu ortaya koyan şaşırtıcı habere bakıyoruz. 1977'de fırlatılan Voyager 1, insan yapımı diğer tüm nesnelerden daha uzağa seyahat etti. Yaklaşık 50 yıl sonra evren hakkındaki bilgilerimize meydan okuyan devrim niteliğinde veriler göndermeye hala devam ediyor. Bill Nye ise bu sürpriz keşfin inceliklerini araştırıyor ve Voyager 1'in en son bulgularının derin uzay, yıldızlar arası seyahat ve uzay araştırmalarının geleceği hakkındaki anlayışımızı nasıl değiştirebileceğini keşfediyor. Bilim dünyası ise alışılmadık sinyaller ve keşfedilmemiş olaylar karşısında heyecanla dolup taşıyor. Uzay araştırmalarındaki bu dönüm noktasının önemini ve insanlığın evreni anlama arayışı için ne anlama gelebileceğini tartışırken bize katılın. Voyager 1, NASA'nın en başarılı uzay görevlerinden biri olarak kabul ediliyor. 5 Eylül 1977'de Cape Canaveral, Florida'dan Voyager 1'ın Titan 3E Centaur roketiyle uzaya fırlatılmasıyla olağanüstü bir yolculuk başladı. Güneş sistemini terk eden ilk uzay aracı olarak 2012 yılında yıldızlar arası uzaya giriş yapan Voyager 1, bugün hala bilim dünyasına değerli veriler gönderiyor. Bu araç Satürn ve Jüpiter'in yakın geçişlerinde çok önemli keşifler yapmıştı. Ancak asıl amacı Güneş sisteminin sınırlarını aşarak yıldızlar arası ortamı incelemekti. 47 yıllık görev süresinin ardındansa ürkütücü olarak nitelendirilen bir bulguya imza attı. Bu keşif evrenin derinliklerinde ne gibi sırların saklı olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Son yapılan analizler Voyager 1'in bulunduğu noktalarda beklenmedik plazma dalgalarını tespit ettiğini ortaya koydu. Bu plazma dalgalarının kaynağı hala tam olarak bilinmiyor ve bilim insanlarında büyük bir merak uyandırıyor. Uzayda böylesine yoğun ve güçlü plazma dalgalarının varlığı evrenin yapısı ve işleyişi hakkında yeni sorular doğuruyor. Ünlü bilim insanı ve televizyon sunucusu Bill Nye'ın açıklamasına göre ise Voyager 1'ın son verileri bilim dünyasının tahminlerini alt üst etti. Yıldızlar arası ortamda ölçülen bir manyetik alan anomalisi uzayın daha önce hiç gözlemlenmemiş bir bölgesine dair ipuçları veriyor. Bu keşif evrenin genişlemesi ve uzay boşluğundaki enerji dinamikleri hakkında yeni sorular doğuruyor. Bu bölgede beklenmeyen bir plazma hareketliliği ve kozmik radyasyon yoğunluğu tespit edildi. Bill Nye ise Voyager 1'in bu keşfiyle uzayın sırlarının henüz tam olarak anlaşılamadığını vurguluyor. Bu bulgu uzay araştırmaları ve evrenin yapısı hakkında bilim dünyasına yepyeni bir perspektif kazandırabilir.
Voyager 1, 47 yıl boyunca durmaksızın çalışan teknolojisiyle hala bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Bu imkansız keşif aynı zamanda Voyager 1'in uzay araştırmaları tarihindeki yerini daha da sağlamlaştırıyor. Bill Nye'ın açıklaması ise bu olağanüstü başarıyı daha da anlamlı kılıyor ve gelecekteki yıldızlar arası görevlerin potansiyelini gözler önüne seriyor. Voyager 1 uzay aracının bir de ikizi var. Voyager 2 de yine aynı yıl aynı roketle uzaya fırlatıldı ve evrende ikiz bir yolculuğa çıktılar. Voyager 1 ve Voyager 2 destansı yolculukları sırasında sayısız rekora imza attılar. Tarihteki diğer tüm uzay araçlarından daha uzun süre yol aldılar ve seyahatleri onları dünyadan diğer tüm insan yapımı nesnelerden daha uzağa götürdü. Aslında yıldızlar arası uzaya girdiler ve bunu yapan ilk insan yapımı nesneler oldular. Yıldızlar arası uzaya, güneşin etki alanının ötesine ve galaksinin keşfedilmemiş bölgelerine yaptıkları yolculuk bilim insanlarına paha biçilemez veriler sağladı. Dünyadan 12 milyar milden daha uzakta öncü yıldızlar arası sondalar olarak bulgularıyla fizikçileri şaşırtmaya hala devam ediyorlar. Peki Voyager 2 şimdiye kadar neler başardı? Öncelikle Voyager 2 yolculuğu sırasında birçok önemli kilometre taşına ulaştı. 1986'da Uranüs'ün yakınından geçen ilk uzay aracı oldu ve sadece 3 yıl sonra Neptün'e bir uçuş gerçekleştirdi. Bugüne kadar bu tür bir yolculuğa çıkan tek uzay aracı olma özelliğini koruyor. Voyager 2 ayrıca Jüpiter'in 53 uydusundan biri olan Europa'nın 60 milden daha kalın olduğuna inanılan buzdan bir kabuğa sahip olduğunu ortaya çıkardı. Bu bulgular bu uzak gök cisimlerinin doğasına ilişkin önceki varsayımlara meydan okudu ve buzlu uyduların potansiyel yaşanabilirliğine ilişkin daha fazla araştırmaya ilham verdi. Voyager'lar Jüpiter'den ayrılırken kendilerine bir veda vuruşu sağlayan ve onları Satürn'e doğru iten bir yerçekimi desteği aldılar. Bu hayati destek olmasaydı Güneş'in çekim gücünden kaçamaz ve uzayın derinliklerine doğru ilerleyemezlerdi. Tüm bunların dışında Voyager 2 kendisini Güneş sisteminin en dış gezegenlerine kadar götüren bir dizi maceraya atıldı. 1986 yılında Uranüs'e tarihi bir uçuş gerçekleştirdi ve burada daha önce bilinmeyen 10 uydu keşfederek gezegenin ay sayısını artırdı. 3 yıl sonra Voyager 2 Neptün'e ulaşarak bu uzak buz devinin dikkat çekici özelliklerini ortaya çıkardı. Voyager 2, Neptün'le karşılaşması sırasında saatte 1000 mile varan rüzgar hızları kaydederek Güneş sistemimizdeki bir gezegende şimdiye kadar kaydedilen en hızlı rüzgar oldu. Uzay aracı Neptün'ün masmavi metan zengini atmosferinin 2980 mil yakınından geçerken bu uzak dünya hakkında eşi benzeri görülmemiş bilgiler sağladı. Neptün'ün en büyük uydusu olan Triton'un eksi 235 santigrat dereceye kadar düşen yüzey sıcaklıklarıyla Güneş sistemindeki en soğuk yerlerden biri olduğu tespit edildi.
Triton ayrıca ince atmosferinin 5 mil içine nitrojen gazı ve buzlu parçacıklar püskürten buz volkanları da dahil olmak üzere benzersiz özelliklere sahipti. Bu keşifler en dış bölgelerde bile güneş sistemimizdeki gök cisimlerinin çeşitliliği ve karmaşıklığı konusundaki anlayışımızı genişletti. Voyager 2 sondalarının başarıları tek kelimeyle göz kamaştırıcı, öyle değil mi? Jüpiter ve Satürn'ün uydularına ilişkin 40 yıldan uzun bir süredir yaptıkları gözlemler araştırmacıları hayrete düşürüyor ve bu uzak dünyalara ilişkin önceki varsayımlara meydan okuyor. Uzay araçları olağanüstü yolculuklarına devam ederken NASA operasyonel ömürlerini uzatmak için bir dizi önlemi hayata geçirdi. Geçtiğimiz 3 yıl boyunca enerji tasarrufu sağlamak için gerekli olmayan bileşenler ve ısıtıcılar kapatıldı. Bu da tahmini görev bitiş tarihi 2030 olan uzay aracının önümüzdeki 10 yıl boyunca çalışmasına olanak sağladı. Başlangıcından itibaren bu olağanüstü yolculuğun bir parçası olan bilim insanları ve mühendisler için Voyager görevlerinin sona ermesi hem acı hem de tatlı bir andır. Gösterdikleri özveri ve sıkı çalışma, projenin başlangıçtaki beklentilerinin çok ötesine geçmesini sağlamıştır. Voyager'lardan elde edilen veriler değerli bilgiler sağlamış, sayısız bilimsel keşfi körüklemiş ve araştırmacı ve uzay meraklısı nesillere ilham vermiştir.